Hoş geldin Fidan. Diğer hesaplardan da like atarsan sevinirim. Nasılsın, iyi misin? Tamam, teşekkürler. Aa, Neval Hanım merhabalar. Hoş geldiniz. Evet, çok titizdir kendileri. <laughs> Limon. Yeni gelenler merhabalar. Kanalımıza, yayınımıza hoş geldiniz. Kedi Limon kanalından hepinize sevgiler. Tüm hayvanseverleri kanalımıza bekliyoruz. Videolarımızı izler, yorum yapar ve like atarsanız çok mutlu oluruz. Ve Kübra geldi. Hoş geldin Kübra'cığım. Bak limonla yayın istiyordun. Al sana limon. Teşekkürler Kübra. Sen nasılsın? Aylin nasıl? Yeni videolarımızı izliyor musunuz? Aylin hoş geldin. Teşekkürler Elif. Hoş geldin. Arkadaşlar Limon'un, Kedi Limon kanalındaki yeni videolarımızı da izlerseniz çok mutlu oluruz. İzleyip bize hype puan verebilirsiniz. Tüm hayvanseverleri kanalımıza bekliyoruz. Temiz Limoş'tan hepinize sevgiler.
Hoş geldin tekrardan. Evet, Limoşkom çok tatlı bir kedi. Yaramaz, akıllı, tatlış. Osman hoş geldin, merhabalar. Kanalımıza hoş geldin. Ee, Samet, saçma sapan konuşma. Elif, e, hangi Elif olduğunu düşünüyorum şu an. Arkadaşlar Kedi Limon kanalına abone olmayı unutmayalım. Prison Break, hoş geldin. Kedi Limon'dan hepinize sevgiler. Ekrana çift tıklarsanız seviniriz. Aa, kız sen misin? E, adını değiştirmişsin, tanımadım tabii doğal olarak. Akşamki yayınımıza da bekliyorum. Geçenlerde sordum seni zaten nerelerde diye. Evet, yeni gelenler kanalımıza abone olup ekrana çift tıklarsanız seviniriz. Abla kaç gündür fırsat bulup canlıya giremiyorduk. Sorun yok. Ne zaman girerseniz arkadaşlar. Suheran seksen altı hoş geldin. Kanalımıza abone olursan mutlu oluruz. Ekrana çift tıklamanızı rica edeceğim. Ee, sokak hayvanlarına destek olan bir kanalız. Evet, like atıp abone olmanı rica edeceğim. Aftos. Okudum. <laughs> Ve videolarımızı da izlemeyi unutmayın lütfen. Elif özellikle sen. Hayal, Aylin, Suheran sen de. Ve Aftos tabii. Kanalımızdaki, yayınımızdaki tüm arkadaşlar videolarımızı izlerseniz çok mutlu oluruz. Çünkü çok keyifli videolarımız var ve sevgili moderatörümüz geldi. Adem hoş geldin. Teşekkürler. Nasılsın Adem, iyi misin? Limon. Limonişkom. Yeter mi o kadar temizlik? Biraz da bana baksa. Pişt, pişt. Pis, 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 pis. Biliyorum Aylin'cim abone olduğunu. Videolarımızı izlemeyi unutma.
Aa, geçmiş olsun. Tüh. Sende bir şey var ama çözemedim. Sürekli bir şeyler geliyor başına. Ne? Yedi kedi, dört köpek var. Hepsi de kendileri geldi. Ay ne güzel. Tam bir hayvansever takipçi buldum kendime. Suheran seksen altı. Çok mutlu oldum. Ta- ne deprem? Deprem mi? Allah korusun. Evet, yeni gelenler videolarımızı izleyip kanalımıza abone olursanız seviniriz. <laughs> Bence de Adem, katılıyorum. Mahallemde kedileri besliyorum. Ben de görünce etrafımı çete gibi sarıyorlar. Aynı durumdayız. E, az önce geldim, mamaları dağıttım. Yani herkes üstüne düşeni yaparsa zaten sorun da ortadan kalkar ama hava da bozuk. Mama bulmada da zorlanıyorlar. O yüzden destek olmalıyız. Destek olmamız gerekiyor. Ay ne güzel Kübra. Evet, Limon kamerayı gördü mü bakıma giriyor. Ee, nereliyim? Yalova. Ne oldu Limon? Ne oldu bebişim? Hayvan seviyorsanız, hayvanlara destek oluyorsanız <clears throat> ve hayvanlara destek olmayı olunca mutlu oluyorsanız bizim kanalımızdaki videoları izleyerek yine hayvanlara destek olmuş olursunuz. Çünkü biz ee, gelirimizle sokak hayvanlarını besliyoruz arkadaşlar. Ne zaman deprem ya? Yeni mi olmuş? Kim? Elif, deprem mi olmuş? Limon erkek. İsveç'ten Samet. Hoş geldin. Aa, dört bir hayvansever takipçimiz daha oldu. <clears throat> Samet. Kaç şiddetinde Elif? Yalova'da da hissedilmiştir muhtemelen. Allah muhafaza. Aa, Mürü. Bilmiyorum. Deprem oldu diyorlar. Korkuyorum ben de. E, şu an balkondayım Beyza. Videolarda Limon'un odasını görebilirsin. Adem, şiddeti var mı? Ne zaman olmuş?
Arkadaşlar yayını sadece balkonda gerçekleştiriyorum ya da terasta ama videolarda Limon her yerde. Ya zaten bir ara acayip acayip bağırdı ama. Evet, yeni gelenler merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ekrana çift tıklar, kanalımıza abone olursanız seviniriz. Maalesef Mürü İstanbul'da hep oluyor ve Yalova'da İstanbul'un dibi. Allah muhafaza. Ekrana çift tıklamayı unutmayalım. Abla neyse ki Limon beni teselli etti. <laughs> Limonişkom teselli eder, motive eder insanlar. Hele bir de böyle bir oynayalım biz onunla. Benim bütün negatif enerjimi alır. Niye küstün Aylin? Ne oldu Aylin? Aa, çok üzüldüm Suheran. Zor, zor olsa gerek. Ben yaşamadım öyle bir şey ama bir kuşum ölmüştü. Çok üzülmüştüm. Zeynep Şahin hoş geldin. Yeni gelenler, ha, seninkileri de okuyorum ha, Aylinci. Sen benim kanalımın en özel e, kişilerindensin. Yayınımızın en küçüğü Aylin arkadaşlar. O yüzden önemli. Yeni gelenler merhabalar. Kedi Limon kanalına hoş geldiniz. Ekrana çift tıklar, kanalımıza abone olursanız sevinirim. Teşekkürler. When, Wednesday. Merhaba. Salim Dursun, kedin çok tatlı. Teşekkürler. Arkadaşlar kanalımıza abone olur musunuz? Ve videolarımızı izlerseniz siz de sokak hayvanlarına destek olmuş olursunuz. İstanbul'a selamlar Hakan, hoş geldin. Mustafa Enes Çakıcı merhabalar, hoş geldin. Zeynep Şahin, teşekkürler, kedin çok tatlı demiş. Bakalım. Abla benim iki tane çok yakın arkadaşım var. Ne güzel Kübra'cığım. Arthur hoş geldin. Arkadaşlar e, kanalımıza abone olup ekrana çift tıklamanızı rica ediyorum ve videolarımızı izlemenizi. Zeynep Şahin ne dedim bakayım? Çarşamba galiba, çarşambaydı. Abla benim de kedim yerinde ölmüştü. Ay Kübra'cığım üzüldüm. Az önce İstanbul'da hissedilen bir deprem oldu. Herkes çok dikkat etsin. Şu an İstanbul'da herkes dışarıda. Mustafa kaç şiddetinde, ne zaman, saat kaçta oldu? Ben Yalova'da hissetmedim ya da hissettim mi bilmiyorum.
Berat Delen abla ke- kendini göstersene. Videolarda varım arkadaşlar. Ben yayınlarda kendimi göstermiyorum. Abone olmanızı rica edeceğim. Ben iki dakika bir şeye bakıp geliyorum. Veya gelmeyebilirim. Akşam gel yayına Elif. Kadriye Varlı mod yok arkadaşlar. Modlarım dolu. Suheran seksen altı. Çok tatlı, çok şeker. Teşekkürler. O iş burada oldu. Çok kötüydü. Zeynep sen İstanbul'da mısın? Evet, yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. Adem abone olun diye yazarsan onu sabitleyeceğim. İstanbul, İstanbul. Allah'a emanet olalım. Ben Yalova'dayım. Korkuyorum depremden. Depremin adı bile beni çok ürkütüyor. Ekrana çift tıklamayan varsa, like atmayan çift tıklayabilir mi? Musti gittin mi? Limonişkom. Pişt. Allah. Ne oluyor Limon? Like atın lütfen Kübra'da. Şey Aylin'den. Limon ne yapıyorsun? Ay Limon. Korkuyorum. <laughs> Limon adı evet. Yani portakal olsa daha yerinde olurdu, evet katılıyorum ama adı Limon. Ve değişik hareketler yapıyor şu an, korkuyorum. Bunun ne oluyor sana? Hani az önce konuştuk ya depremi hisseder mi hisseder diye. Şimdi tuhaflaştı, ben de tırsmaya başladım. <laughs> Ay kusura bakmayın, yazılanları okuyamıyorum şu an. Anne! Ne oluyor oğlum ya? Limon! Ne oluyor? Yazılanları okumuyorum. Adem sen cevap ver. Ben iyice tırstım. Kapının eşiğinde durayım. Onu da saklama kabı burada. Hemen onu da oraya koyayım. Biz aşağı mı insek acaba? İnelim mi aşağı?
Okullar tatil. Burada da okullar tatil bugün. Ne oluyor sana ya? Tuhaf tuhaf şeyler yapıyor. Ne bileyim ben. Tırstım vallahi. <laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs> Yeni gelenler. Merhabalar, kanalımıza, yayınımıza hoş geldiniz. Ekrana çift tıklar, kanalımıza abone olursanız seviniriz. yirmi yedi kişi ekrana çift tıklamanızı rica ediyorum. Evet, hayvanlar depremi hissediyor da yani umarım öyle bir şey değildir. Limon kendi kendine triplere girmiştir umarım. Değil mi Limoşkom? Hmm, Vallahi bir bakayım da. Evet arkadaşlar, benim bir kanalım daha var. Zeynep Şahin. Ee, diğer arkadaşlar, benim bir kanalım daha var. Havadan, sudan, dünyadan. Ona da bekliyorum. Bu kedi hep balkonda mı? Evin içine almıyor musunuz? Her zaman balkonda saçma sapan yerlerin üstüne duruyor. Kapı da kapalı. Çok biliyorsun. Boş boş konuşma istersen. Ve hemen yayınımdan git. Yayınları kırk kere söyledim. Yayınları balkonda gerçekleştiriyorum. Kayseri'ye selamlar. Emir hoş geldin. Teşekkürler Ömer. Hani dengesizin biri çıkıp bütün sinirini alt üst ediyor insanın. Hayır, e, defalarca açıkladım arkadaşlar. Evet, canlıları hep balkonda çekiyorum. Ama balkon küçük. E, limon sağa sola kaçışamıyor. O yüzden balkonda çekiyorum. Videolarda zaten limon her yerde. Bir zahmet edip videoları izlerse görür. Limonun evde mi sürekli balkonda mı olduğunu.
Annesinin kedisi, akıllı oğlum, bebiş oğlum, fındığım, fıstığım, güzel kedim benim, bal lokumum benim. Ne oldu sana? Hı? Ne oldu? Niye gerildin sen? Niye gerildin sen? Sen niye gerildin? Bıdı bıdı, bıdı bıdı. Bıdı bıdı bıdı. Yeni gelenler kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni gelenler kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayvanseverleri kanalımıza bekliyoruz. Tamam Adem, ben yayını bitirmek zorundayım. Bir tırstım yani. Onu da alayım içeri. Sen sor diye saçma sapan sorular sorarsın belki diye. Limonişko. Teşekkürler Zeynep. Özlem hoş geldin. Arkadaşlar hem Kedi Limon'a hem de Havadan Sudan Dünyadan kanalına videolar yükledim. İzlemenizi rica ediyorum. Yayını burada bitiriyorum. Akşamki Havadan Sudan Dünyadan kanalımızdaki yayından görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aylin, Özlem, Aleyna, Zeynep, Abdülbaki Polat, Burada olan, yayında olan tüm arkadaşlar, pıtı pıtı pıtı. <laughs> E, hepinizden rica ediyorum. Videolarımı izlemeyi unutmayın. Hayvanseverler videolara hemen. Ve Kedi Limon kanalına abone olmanızı rica edeceğim. Yeni gelenlerden yirmi yedi kişiyiz şu an. Abone olursanız seviniriz. Duydum Aleyna'cığım. Sen videoları hiç izlemiyorsun Aleyna. İsmet Konmez. Hoş geldin. Evet, bu kanala abone olalım arkadaşlar. Ne oluyor sana? Niye öyle bakıyorsun sen? Bebişim. Bebişim, bebişim, bebişim. Tatlı bebişim. Ne diyor bu ya? Ya şu... Efendim Aleyna, efendim Aleyna. Efendim, efendim. Efendim. Dinliyorum. Özlem, üstüne alınan alındı. Boş ver sen kime dediğimizi. O şu an yazamıyor zaten. Yo, bazıları hak ediyor. Bayağı hak ediyor. Zarar görüyorsa da görsün, direkt gizleme. Gelip sinirimi bozacaklarını. Senin uykun mu geldi? Senin uykun mu geldi? Tamam mı? Yeter mi yayın? Git diyor. Hadi gel odana git sen. Hadi. Evet arkadaşlar. E, videolarda görüşürüz. Akşamki yayında da görüşürüz. Hoşça kalın.